Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar Dolunay ilgili olacak. Bakalım Oğlak Burcu Dolunay nasıl bir sonuçlar sana getirecek? Çünkü Dolunay enerjik bırakma, tamamlama ve fark, e, farkına varma enerji ve Dolunayla beraber bazı meseleler arkadaşlar netlik kazanabilir. Sonuç gelebilir. Ve bakalım Dolunay seni nasıl etkileyecek? Bu Dolunay etkisi, enerjisi, güçlü etkisi on bir Haziran'dan sonra iki üç gün sürecek. Kupa yedilisi. Kupa yedilisi arkadaşlar bazı hayallerin o boş olduğunun farkına varacaksınız. Özellikle birileri sana bir söz verdi, bir şey söyledi. Bunu boş, bunu buna gerçek mi değil mi? Bunu farkına varacaksınız. Bak, bunu sonuçlar alacaksınız. Birileri sana bir şey söyledi. Onun ne olduğunu anlayacaksınız. Değnek dörtlüsü, değnek dörtlüsü ev alakalı bazı mal mülk ilgili bazı sonuçlar gelebilir. Ne gibi sonuçlar gelebilir arkadaşlar? Ayrıca eğitim ilgili bazı sonuçlar gelebilir. Mesela mezuniyet, mezuniyetiniz olabilir bu süreçte. Bir kutlama var ayrıca görüyorum. Başarılı bir sonuçlar alacaksınız. Bir kutlama da olabilir. Birileri için bir başarılı bir sonuçlar geliyor. Ayrıca bu süreçte dediğim gibi ev taşınmak, ev değiştirmek isteyenler varsa bununla ilgili bazı sonuçlar gelebilir. Asa dokuzlusu. Asa dokuzlusu birazcık görüyorum. Bu dolunayla beraber biraz yorgunluk olacaksın bak. Bu enerji, yorgunluk bir enerji görüyorum. Bunu bak, kendinize yorgun hissederseniz arkadaşlar unutma, bu bir dolunay sana bir etkisi. Ve bu kartlarımız diyor ki sonuna yaklaştı, bazı şeyler sonuna yaklaştığını göreceksin. Sanki bak bir şey bitirmeye çok yakın olacaksın. Bu, bu iki üç gün içinde. Ee, Kupa Kralı. Kupa Kralı bu da duygularınızı, duygularınıza emin olacağınıza, bazı hislerine bak. Bazı şeyler emin olacağınıza görüyorum. Kendi duygularında ne hissettiyseniz bunu diyorsun. Bu duygu beni duygular yanıltmıyor diyeceksin. Ve Asa dokuzlusu ve Kupa Kralı. Senin, seni sevdiğin bir kişiyle aranızda bazı güven sorunu yaşayacağınızı görüyorum.
Biraz bu dolunay seni ilişkilere etkileyecek. Ve kılıç yedilisi. Kılıç yedilisi arkadaşlar ne demek? Bazı insanların gerçek yüzünü göreceksin. Tekrar dolunayla. Çünkü bak etrafında çok menfaatçi dolu bir insanlar var. Uyanık, kurnaz, e, yalancı insanlar var. Ama bunlar maske takılı. Bunları görmüyorsun. Bunlar öyle olduğunu görmüyorsun. Ve bu dolunayla beraber bu insanların maskesi düşecek. Anlayacaksın kim yalan mı söylüyor, kim doğru mu söylüyor, kim ne yapıyor, ne, ne hangi menfaatler, hangi amaçlar sana bir şey yapıyor. Evet, tılsım dokuzlusu ayrıca arkadaşlar, tılsım dokuzlusu bu finansal bir kart. Para ilgili bazı haberler, bazı netlikler gelebilir. Tılsım dokuzlusu ne olabilir burada? İkramiye hmm, gelebilir. Zam ilgili haber, bazı şeyler netleşebilir. Hatta belki dediğim gibi bu özgürlük ve dinleme kartı. kartı. Acaba bu dolunaydan sonra bir tatil iç, tatil bir şey mi ayırılacaksın? Tatil planları mı yapacaksın? O kısa bir tatil de olabilir. Uzun bir tatil de olabilir. İzin, belki çalışıyorsa izinli ayrılacaksın. Bununla ilgili izin ne zaman, izinlinizle ilgili bazı şeyler olabilir. Mesela hangi tarihten izni çıkacağım ya da tatil planları yapacaksın olabilir. Rezervasyon. Ve tekrar dediğim gibi para. Para ilgili bazı gelebilir ve sonuçlar, kazanılmış bir para gelir. Ödül de olabilir. İkramiye de olabilir. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.